Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin ağam, hoş gelmişsin.
Eyvallah.
Senin işin tamam Kara Muratoğlu.
Sarı oğullarından Sülü dersini aldı.
Zahmet oldu yılanoğlu. Bu hizmetin için sana nasıl teşekkür etsem bilmem ki.
Her hizmetin bir karşılığı vardır.
Aman efendim, sen emrettin de biz kusur mu ettik?
Tam 600 bin liraya ihtiyacım var.
Aman ağam, şaka mı ediyorsun?
Ne şakası lan? Kasabalı baş kaldırdı, yetiş! Şu hergele çok konuşuyor, sustur! Hepsine eyvallah! Milleti soyup soğana çeviriyorsunuz, dünyanın parasını kazanıyorsunuz! Nerede bizim ortaklık payı? Evet beyler, 600 bin!
Tam 200.
Evet.
200, 200 de benden.
Evet, benden de 200 bin, etti 600 bin, buyur.
Ah şöyle. Bir şeye ihtiyacınız olursa dağdaki mekanımı biliyorsunuz. Bir haber salın, hemen yetişirim. Hadi bana eyvallah.
Güle güle.
Şimdilik bu eşkıyaya mahkumuz. Zamanı gelince icabına bakarız.
Nasıl olacak o iş?
Şerefli partimizin bu konuda birçok metotları vardı. Ne çabuk unuttunuz.
<laughs> Aslan başkan!
Biz nereye geldik?
Ne bileyim ben.
Donmak üzereyim.
Gevezeliği bırak da hakimciğim, sığınacak bir yer bulalım. Hadi yürü. Aman Allah'ım. Gel. İçeri girelim, yürü. Kaymakam.
Çek, oyunu bırak be, sırası mı? Hele şükür sığınacak bir yer bulduk.
Ama burası da çok soğuk.
Dışarıda donmaktan daha iyidir.
Benim uykum geldi.
Benim de. Ben burada kestiriyorum.
Ben de şuraya kıvrılıyorum. Yarın ne yapacağız?
Kaçmaya devam.
Kaymakam. Hakim. Gelmişler, gelmişler.
Müjde! Yeni kaymakam nihayet geldi! Gözümle gördüm! Makamına yerleşmiş bile! Öyle heybetli ki, aslan gibi!
Alo. Ne? Gelmiş mi? Gökten mi indi bu kaymakam be?
Bizim çırak haber verdi. Koşup dükkana geldim. Aman ne edeceğiz şimdi?
Nasıl gelir be? Aman Allah! Ya lanet herifin biri
Ya bizim işimizi bozarsa?
Cürmü kadar yer yakar. Geliyorum şimdi. Siz bandoyu hazırlayın.
Eyvah, harp çıktı! Dur! Çekil önümden be! Bana bak!
Eyvah,
Hadi saldıralım!
Barbaros Hayrettin Paşa!
Kazandık, kazandık!
Yaşa!
Ha.
Kazandık!
Çekil önümden be!
Hoş geldiniz kaymakam bey! Hoş geldiniz! Kaymakam bey! Kaymakam bey! Kaymakam bey, hoş geldiniz!
Ne kaymakamı?
Kasabamızın kaymakamı.
Sen de mi delisin?
Sayenizde kaymakam bey!
Hadi be, git işine. Seni delirtecek ne yaptım ben? Nedir bu gürültü?
Sizi karşılama töreni.
Ben kimim?
<laughs> Kaymakam.
Yahu elimi kana bulayacaksın. Kim bu kaymakam?
<laughs> Çok şakacısınız. Siz tabii.
Ben mi?
Vallahi tevazunun bu kadarı da fazla kaymakam bey.
Allah şahit, sen ısrar ettin. Peki, ben kaymakamım. Şu gürültüyü kestir bari.
Ne haddime kaymakam bey? Halk sizi bekliyor.
Bekletmeyelim garipleri.
Baş üstüne.
Karda kışta. Gel bakalım.
Ey ahali, işte yeni kaymakamınız!
Saygıdeğer vatandaşlarım, size hizmet etmek için karlı yolları, dağları aşıp geldik. Bundan sonra hep birlikte bu şirin kasabamızın bütün meselelerini halledeceğiz. Gücümü sizin sevginizden alıyorum. Bana inanın, her dediğimi yapın, bakın göreceksiniz, aşamayacağımız hiçbir engel kalmayacak. Ne demişler? Zalimin zulmü varsa sizin de kaymakamınız var.
Size selam, size selam, size selam getirmişem. Nasıldım ama hakimciğim?
Fena sayılmaz.
Ey ahali! Yeni hakimimize hoş geldin diyelim.
Hoş geldin hakim bey.
Arkadaşlar! Vatan! Millet! Sakarya!
Dumlupınar! Afyonkarahisar maden suyu! Şimdi herkes işinin başına. Çok çalışmamız lazım. Üstelik bu çocukları soğukta dondurmaya hakkımız yok. Onların yeri sınıflarıdır. Bir daha böyle cafcaflı törenler istemiyorum. Sola dön! Marş!
Gelir gelmez ukalalığa başladı.
Ne dersin başkan? Baş edebilir miyiz bu herifle?
Evelallah, bizim karşımızda duracak adam daha anasından doğmadı. Biz şimdiye kadar kimleri atlattık? Bu vızıltı be! <laughs>